Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı, meraklı, neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.
Heyecanlı bir başlangıç.
Alarm ziliyle yangın tüpünü de işaretliyorum.
Güven Usta posteri de tamam. Okulumuzda hiçbir aksilik yaşanmamalı.
Hı?
Öğretmenim, atölye nerede acaba?
Koridorun sonundaki kapı.
Teşekkür ederim öğretmenim. Hmm, camdan bir tünel. Geçen sene okulda böyle bir yer yoktu.
Hiç böyle bir yer beklemiyordum.
Bütün yaz çalıştık ve o eski binayı bambaşka bir yer haline getirdik. Çocukların şaşkınlıklarına bakılırsa şimdiden çabalarımıza değmiş görünüyor.
Atölyede yapacaklarımız için şimdiden sabırsızlanıyorum.
Merhaba, ben Elis.
Ben de Çiçek. Sanırım burada benim sınıfımdan kimse yok.
Ben de kimseyi tanımıyorum.
Mert, Batu.
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Evet, bahçede maç yapmıştık.
O örtünün altında ne var?
Ben de çok merak ettim.
Yaz tatili projem. Sınıfta sunmak için getirdim. Bitki ve hayvan akvaryumu yapmıştım.
Üstünü neden örttün?
İçindeki kertenkele ailesi rahat rahat uyusun diye.
Aa, kertenkele ailesi mi?
Aa,
Küçük bir ormana benziyor.
Çok güzelmiş.
İlk defa böyle bir akvaryum görüyorum.
Elime alırsam zarar verirler mi? Hayır, hiçbir şey yapmazlar.
Evet. Aa!
Akvaryumum.
Olamaz.
Bunları kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Özür dilerim Çiçek, istemeden oldu.
Önemli değil. Ama yere birazcık toprak döküldü, o kadar. Nereye gitmiş olabilir?
Aa, nerede acaba?
Aramaya devam edelim.
Minik kertenkeleyi bir an önce bulmamız gerek. Bir gezintiye çıkmış olabilir ama okul onun için çok büyük.
Yok, hiçbir yerde yok işte.
Peki ya atölyeden dışarı çıktıysa?
Murat öğretmenin odasına giriyor.
İzin isteyip içeri girebiliriz.
Tamam o zaman, hadi gidelim.
Ses gelmiyor. Şimdi ne yapacağız?
Ama burada kimse yok.
Biliyorum, Murat öğretmen biraz önce çıkıp bir yere gitti.
Öyleyse kapıyı neden çaldık?
Siz izin alalım deyince kertenkeleden izin alacağız sanmıştım. <laughs>
O zaman önce kertenkeleyi bulalım, sonra Murat öğretmene neler olduğunu açıklarız.
Onlar burada aramaya başlasın, biz de koridoru kontrol edelim.
İyi fikir.
Hmm, minik kertenkele, bakalım nereye saklandın?
Aa, işte gördüm. Bakın bulduk bile. Ha?
Hı? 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 Yine kaçtı.
Aa, sakin ol miniğim. Şimdi seni evine götüreceğim.
Oh, sonunda.
Hey, odayı toplamamız gerek.
Aa, doğru ya. Şimdi gidebiliriz.
Bir yerde unutmuş olabilirsiniz.
Ben eşyalarımın yerlerini unutmam. Çok iyi hatırlıyorum. Masamın üzerinde bırakmıştım.
Aa!
Aa.
O posterlerde okulumuz için çok önemli bilgiler var. Kaybetmiş olmam imkansız.
Odayı toplarken bazı eşyaların yerini değiştirmiş olabiliriz.
Murat öğretmene her şeyi açıklamanın tam zamanı.
Odadan çıkarken burada olduğuna eminim. Girebilirsiniz. Kendi kendine kanatlanıp uçmadı ya.
Öğretmenim, size anlatmak istediğimiz bir şey var.
Tabii çocuklar, sizi dinliyorum.
Aradığınız kutu. İşte burada.
<laughs> Neler oluyor çocuklar?
Her şeyi en başından anlatacağım. Bütün bunlar benim yüzümden oldu. Odanıza izinsiz girdiğimiz için de özür dilerim.
Özrüm kabul edildi. Aslına bakarsanız iyi ki ben yokken yakalamışsınız. İtiraf etmeliyim, bu minik canlılar beni biraz korkutuyordu. <laughs>
Sorun çözüldüğüne göre şimdi doğru atölyeye. Merhaba çocuklar. Bugün yaşadığınız olaylara bakılırsa tanışmışsınız. O halde ben de kendimi tanıtayım. İsmim Pelin ve bu atölyede öğretmeniniz ben olacağım. Bu seneki programımızı hazırlamadan önce sizi tanımak istedim ve okulda yaptığınız çalışmaları inceledim. Buradaki her derste hem ilgi alanlarınıza göre bir konu seçeceğiz, hem de seçtiğimiz konuya göre atölyemizin içinde sürpriz değişiklikler yapacağız. Yani bu atölyede merak ettiğimiz birçok şeyi öğrenecek, hayaller kuracak ve bu hayalleri gerçeğe dönüştüreceğiz.
Evet ama nasıl?
İhtiyacımız olan her şey burada. Peki, hemen şimdi başlamaya ne dersiniz?
Bütün bunlar nasıl oldu?
Hepsini birlikte yaptık.
Eğlenceli günler bizi bekliyor.
Öğretmenim, bu posterdeki kim?
Onun ismi Güven Usta. Okulumuzdaki kazalara karşı bizi uyararak önlemler almamıza yardım edecek. Şimdi Güven Usta'yı daha yakından tanıyacağız. Ama önce şu bulmacaları çözelim.
Aa, bulmacadaki resim tıpkı ona benziyor.
<laughs> Hmm.
Hepsini topladım öğretmenim.
Teşekkür ederim Tunç. Evet çocuklar, okulumuzun bahçesini hiç yakından incelediniz mi? Her gün oyunlar oynadığınız bu bahçede büyük bir koloni saklı. Karıncalar doğanın mimarlarıdır. İş bölümü yaparak çalışırlar.
Güven Usta işte tam burada yaşıyor. O henüz çok küçükken sakarlığından ötürü birçok kaza yaşarmış. Bu durum her zaman düzenli çalışan karıncalar arasında hiç hoş karşılanmazmış. Güven büyüdükçe bu aksaklıklara bir dur demeye karar vermiş. Ve araştırmalar yapmış. Öğrendiklerini herkesin kazalardan korunması için anlatmaya başlamış. Biz de bu atölyede zaman zaman onun hikayelerini dinleyip serüvenlerine ortak olacağız.
Hı? Aa, aynı çizgi film gibiydi. Nasıl oldu bu?
Resim çevirme makinesi, yani mutoskop sayesinde. Mutoskop yaklaşık yüz elli yıl önce icat edilmiş.
Resimler hızla arka arkaya geldiğinde hareket ediyormuş gibi görünüyor, değil mi?
Evet Mert, çok doğru ifade ettin. Mutoskopu kullanarak yol arkadaşımız Güven Usta ile tanıştık. Peki siz neler icat etmek istersiniz? Önümüzdeki derse kadar bu konuyu düşünmenizi istiyorum.
Hmm, ama öğretmenim, buluş bulmak bazen çok zor olabilir veya çok uzun zaman alabilir.
Endişelenmeyin. Önce ilginizi çeken konuları araştırarak ve tabii hayal ederek başlayabilirsiniz. Ha? Aa! <laughs> Okulumuzda gezmeyi seven minik sensin demek.
Aa, olamaz, yine mi? <laughs>
Çiçek, önümüzdeki derste akvaryumunu nasıl yaptığını bize de anlatır mısın? Böylece biz de bu sevimli canlıları yakından tanıyabiliriz.
Peki öğretmenim.
Önümüzdeki derste görüşmek üzere çocuklar.
Atölyedeki ilk günümüz harika geçti. Az kalsın mini kertenkeleyi yakalayamayacaktık. Ama çok iyi bir ekip olduk ve hep birlikte onu bulmayı başardık. Üstelik Güven Usta'nın atölyede bize arkadaşlık edeceğini öğrendik. Önümüzdeki dersi ve yaşayacağımız maceraları sabırsızlıkla bekliyorum. Durun, beni de bekleyin.
Atölyede Güven Usta'yla yaşarız her gün bir macera. Bu atölye bambaşka, sanki içinde saklı dünya. Heyecanlı meraklı neşeliyiz. Güven Usta'yla güvendeyiz. Atölyede zaman hızlı akar, yapacağımız çok şey var. Söyleyelim parolayı, açılsın tüm kapılar. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna. Hayal et ve planla. Gerçek olur, inan buna.